Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün gördüğümüz gibi doğada yine organik bitkilerle sizlerleyiz. Videomuzun görselinde şöyle neler görüyoruz? Sirken otu, yabani sirken otunu, burada şat otunu, yabani marulu görüyoruz ve yine adi marulu görüyoruz. Organik bitkiler burada Akdeniz bölgesinde, bahçelerde, zeytin bahçelerinin içinde baharda yağmurlu gittiği için oldukça popülerdir. Arasında gördüğümüz gibi gelincik çiçeği bitkisi de vardır. Gelincik çiçeğinin de böyle mitolojik çağlardan kalan bir öyküsü vardır. Şöyle denmektedir. Çok basit bir şekilde hemen kırılan ve çok kırılan olan insanlar gelincik çiçeğiyle anılır. Yani hemen ufacık bir sözde, kelamda kırılan insanlar da gelincik çiçeğiyle adlandırılır. Yani şu esen rüzgarda bu gelincik çiçeğinin en ufak bir dokunuşta çiçekler de böyle dökülmektedir. Böyle şişman bir tomurcuk olmaktadır. Ve böyle sonunda bir çiçeği olmaktadır. Ve çiçekler döküldükten sonra böyle bir kel başlık, yani bunun içinde tohumlar olan bir diğer senedeki yeni gelincik çiçeği bitkisinin oluşması için bu kapsüller içerisinde tohumlar vardır. Sirken otunu şöyle bahsedecek olsak, sirken otunu bildiğimiz ıspanağa göre kat kat demir vitamini fazladır. Ancak çok fazla tüketildiğinde bağırsakları aşırı bir şekilde çalıştırdığı için ishala sebep olabilmektedir. Bu bitkinin ıspanağa alternatif olarak da börekleri yapılmaktadır. Bu gördüğümüz tohumlarından da kanatlı hayvanlara o değişik bir yem bitkisi yapabiliriz. Zira yumurta veriminde çok güçlü demir vitamini içerdiği için kanatlarda oldukça yararlı olan bir bitkidir. Mera hayvanları için de et ve süt verimini arttıran bir bitkidir. Kansızlık ve anemi hastalığı yaşıyorsanız, böyle bir sorununuz varsa sizlere tavsiyemiz bu sirken otudur. Çok kaygan bir yumuşak bir dokusu olan sirken otunun bağırsakları çalıştıran, güçlü bir iltihap giderici olan, yine sindirim sisteminde bağırsaklardaki kabızlık sorunlarına karşı da oldukça yararlı olan bu bitki burada yemyeşil olarak, organik olarak yetişmektedir. Yine gelincik otunu şöyle bahsedecek olursak, gelincik otunu psikolojik rahatsızlıkları olan, antidepresan atakları olan, titreme, korku, vesvese, enham gibi sorunlar olan insanlar için de gelincik çiçeğinin çayı yapılarak da doğal bir antidepresan ilacı oluşturabilerek bitkisel bir ürün hazırlayabiliriz.
Yine burada yabani organik bir bitki daha vardır. Bu bitkinin isminin ne olduğunu bilemiyoruz. Genellikle Türkiye'nin hemen hemen her yerinde nemli, rutubetli, serin yerlerde her yerde yetişebilmektedir. Böyle bu büyüdüğünde 2 metreye yakın kamışsı bir sert odunsu bir zıpçık gibi bir dalı vardır ve bu henüz daha fide aşamasındadır. Daha boyu 50 santim olmaktadır. Kokulu da bir bitkidir. Ancak ne işe yaradığını pek bilmiyoruz ama tarla at kuyruğu isminde de anılabilmektedir. Yani böyle upuzun bir bitki olmaktadır.